Herkese selamlar. Haber Gündem Özgün kanalına hoş geldiniz. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. iki bin yirmi iki daha mutlu, daha huzurlu ve daha güven dolu geçsin temennileriyle başlıyoruz ama gözümüzü yine zamlara açtık. Doğalgaza yüzde yirmi beş oranında zam yapıldı. Konutlarda kullanılan doğalgaza, elektrik üretimi için kullanılan doğalgaza yüzde on beş, elektrik üretimi haricinde kullanılan doğalgazın satış fiyatına da yüzde elli oranında zam yapıldı. BOTAŞ'ın yaptığı açıklama şu: iki bin yirmi bir yılı başından itibaren dünya ve Avrupa enerji piyasalarındaki tüketicilerin piyasalarda yaşanmakta olan olağan dışı ve olağanüstü dalgalanmalara bağlı olarak fahiş enerji fiyatlarına maruz kaldıkları kamuoyu tarafından da yakinen bilinmekte olup bütün dünyada yaşanan yüksek enerji fiyatları bugüne kadar tüketicilerimize aynı oranda yansıtılmamıştır. bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle tüketicilerimizi imkanlar çerçevesinde asgari düzeyde etkileyecek şekilde doğalgaz satış fiyatlarında bir düzenleme yapılması zorunluluğu ortaya çıkmıştır. Şimdi de elektriğe yapılan zamma bakalım. Elektrik tarifelerinde tüm tüketici grupları için vergi ve fonlar dahil olmak üzere zam yapıldı. Elektrik tarifelerinde mesken, sanayi ve ticarethane abone grupları için vergi ve fonlar dahil olmak üzere yüzde elli iki ile yüzde yüz otuz arasında değişen oranlarda zam yapıldı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun yaptığı açıklamaya göre bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren mesken aboneleri için aylık yüz elli kilovata kadar olan tüketim miktarları için nihai fiyat bir virgül otuz yedi T L, aylık tüketimlerin yüz elli kilovatın üstündeki kısmı için ise iki virgül sıfır altı T L olarak uygulanacaktır. İnşallah iki bin yirmi iki iki bin yirmi biri aratmaz. Allah sonumuzu hayretsin. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.